Efes Antik Kenti, günümüzde Selçuk ilçesi sınırları içerisinde bulunan ve Türkiye'nin en önemli arkeolojik sit alanlarından biridir. İzmir'e yaklaşık yetmiş kilometre uzaklıkta olan bu antik kent, Miken uygarlığının milattan önce onuncu yüzyılda Anadolu'ya yayılmasından itibaren yerleşim yeri olarak kullanılmıştır. İlk olarak Hellenistik dönemde önemli bir liman kenti olan Efes, Roma İmparatorluğu'nun Asya eyaletinin başkenti olmuş ve bu dönemde büyük bir refaha kavuşmuştur. Bu zenginlik, şehrin mimari açıdan gelişmesini sağlamış ve birçok anıtsal yapı inşa edilmiştir. Efes'in en ünlü yapısı, muhteşem bir tiyatrosu olan Efes Tiyatrosu'dur. Bu tiyatro, yaklaşık yirmi beş bin kişi kapasiteli olup, antik dünyanın en büyük tiyatrolarından biri olarak kabul edilir. Ayrıca Artemis Tapınağı, Agora, Celsus Kütüphanesi ve Hadrian Tapınağı gibi görkemli yapılarıyla da tanınır. Hristiyanlık tarihinde de önemli bir yere sahip olan Efes, Aziz Pavlus'un vaazlarını burada verdiği düşünülen Meryem Ana Evi'ne de ev sahipliği yapar. Bu nedenle Hristiyan hacılar tarafından da sıkça ziyaret edilir.